Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz diyorum. Ee, öncelikle herkesin geçmiş bayramı, Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Ee, böyle ışıl ışıl çıktım <laughs> karşınıza bayramdan esintiler şeklinde. Ee, e, bu videoda şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Biz annemle birlikte tam kapanmadan önce bir alışverişe çıkmıştık. Böyle birkaç eksiklerimiz vardı. Onları halletmeye çıkmıştık. İşte annemin diş randevusu vardı. Onu falan halletmeye gitmiştik. Oraları çekmiştim ama yayınlayamamıştım, paylaşamamıştım sizlerle. E, o yüzden size onları izleyin istedim ve o videoya bir açılış yapmamıştım. Direkt e, çıktığımız için hemen video çekmeye başlamıştım. E, o şekilde paylaşmak da içime sinmedi. Sizlerle bir giriş yapayım istedim. Hem bayramınızı kutlayayım istedim. Şimdi o videoya geçelim, siz onları izleyin.
Görmek isterse eğer diye diyorum.
Zaten. Aha. Şu var. Şu. Bir de şu. Ama ben şu ikisini daha çok beğendim. Bir de şunları kaldıralım. Bunların modellerine bakalım.
Tamam.
Sence hangisi daha güzel anne?
Sen bak kızım, bilmiyorum.
Şu sarılı da çok tatlı. Şu da çok tatlı. Little Man diyor zaten.
Evet.
Ne diyor?
Küçük adam.
Şöyle bakmak istersen.
Ay şunlara bak.
Çok şeker duruyor.
<laughs>
Bir tane mi şapkası var?
Biri önlük sanırım.
Ha.
Şu altı.
Aynen.
Ben size açayım şöyle isterseniz.
Evet.
Ayaklı altı. Şu yeleğimiz şu şekilde
Öyle de var.
<laughs>
önlü arkalı bir bakabilirsiniz.
Ha.
Çok şirin duruyor. Şu minik eldivenlerimiz ve mendilimiz.
Hı hı.
Şu uzun kollu üst çıt çıtlısı. Şu yarım kollu zıbını, evet.
İç sıvın değil mi?
Şu iç zıbınımız normal direkt içine giydirdi.
Ha, bu en şey, evet.
Bu da battaniyemiz. Açayım mı battaniyeyi?
Yo, şey olarak şununla aynı zaten sanırım.
Hı hı, aynen. Tam kare zaten.
Evet, çok açmamıza gerek yok. Çok tatlı. Şunu da sadece şu üstünü açabilir miyiz? Hani şöyle açık bir şekilde görebilmek için.
Ben de pantolonun rengini merak ettim.
Şunu mu?
Aç istersen şöyle.
Ekoseli.
Aha, şurada üst kolu zaten. Şöyle.
Evet,
Üst kolu. Beresi falan şu şekilde bunun da.
Ekose de çok tatlı ya.
Hı hı. Çok şirin duruyor.
Ekose modeli de.
Çok hoş.
Evet. Bunun da yeleği var değil mi? Şu yeleği.
Tabii tabii. Hı hı. İçinde yeleği de var aynı şekilde.
Aha, aynı takım.
Aynen.
Şöyle içinde şunlar var.
Aynı model. Parçaları.
Aynen.
Hı hı.
Bu kadar da süslü süslü olmaz herhalde. <laughs> Şunlara bakar mısın? Kız anneleri. Olabilir.
Şu tek üstü. Sonra şu zıbını. Şapkası var. Tek altı var. Ondan sonra iki atleti var. Eldivenleri var.
Eldivenlerim.
Çorabı var. Yakalı ve
Şu, şu fularları çok seviyorum ya. Böyle şey gibi mama değil de fular oluyor ya.
evet.
Çok cool duruyor.
Bir de battaniyesi var.
Zaten gerçekten mama öyle ama fular gibi takıyorsun. Şey bir de şu altındakine bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Bu da çok şey ya. Bak bu da fular gibi. Mama öyle ama.
Zıbını.
Aa, onun ayakkabısı da var.
Var var, bunun evet ayakkabısı da var.
Hmm.
Şu tek üstü. Bu çıkıyor ayrıyetten. Ha, yok yok, birleşik değil.
Ha, bileşik değil. Tamam.
Sonra şu tulumu. Şey, tulum.
Evet oğlum. <laughs> Şuna bak. Şurada kasketi de var.
Kasketi. Bir de orada galiba tek altı olması lazım.
Evet, tek alt. Şöyle. Ay, çok hoşuma gitti bu takım.
Değişiyor. Sadece çöpten değil. İşte onun için soruyorum. Dört lira. Sadenin karelisi yok. Kareler iki yüz elli lira. Şöyle Allah bin bin bereket versin. Çay bardağı on iki tane mi abla?
Evet. Bunlar ne kadar?
Yeter mi on iki tane?
Bunlar ne kadar?
on lira, metal olan on beş lira.
Bu ne? Bu
O plastik, Allah'ın plastiği.
Evet, şimdi gelelim aldıklarımıza. E, aslında çok bir şey almadık. Öyle ufak tefek şeylerdi. Şu yeni çıkan konuşan peçete diyorlar. Bunlardan aldım. Şöyle tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyor. Tatlı sunumların yanında artık bunları görürsünüz. Bu arada tatlı sunumlarımı vesaire paylaştığım şeyleri Instagram'da paylaşıyorum. Oradan da eğer beni takip etmiyorsanız hala takip edin derim.
Şöyle annem e, erkek kardeşime, küçük erkek kardeşim, küçük erkek kardeşime iki tane pijama, daha doğrusu eşofman altı gibi bir şey almıştı. Şu şekilde. Ama o denedi, biraz küçük geldi. O yüzden bunları geri iade edeceğiz. Şu da aynısının daha açık gri olanı. Bir de annem şöyle günlük kullanmak için altılı iki paket on iki tane su bardağı ve e, yine şöyle on ikili çay bardağı almıştı. Bir de bunlar var. Evet, bugün biraz fazla gezdik, yorulduk. Bebek için bir şeyler bakalım diye indik. Onda da çok kararsız kaldım ne alsam ne yapsam diye. Ah. Ee, böyle kısa bir video vlog olmuş oldu. Bilmiyorum gerçi ne kadar oldu ama iftar saati de yaklaştı. Biz gidelim yemeğimizi hazırlayalım. Yemeğimizi yiyelim. Daha sonra bir sonraki vloglarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.